Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte ders işlemiyoruz. Evet, e, uzun bir periyodun sonuna gelmiş bulunmaktayız. iki bin yirmi iki Y K S'ye yarın girmiş olacaksınız. Güzel bir sezon geçirdik. E, acısıyla tatlısıyla güzel emek verdiğimiz bir sezon olmuş oldu. E, daha dün gibi hatırlıyorum aslına bakarsanız. iki bin yirmi iki tayfa hadi başlıyoruz dediğimiz vakti. E, ama işte vakit hemen geçiyor değerli dostlar. İnşallah yarın gireceğiniz sınavda her şeyi böyle bütün bilgileri böyle komple hatırlarsınız. Herhangi unuttuğunuz bir şey kalmaz. Ve emek veren, e, herkesin, e, Allah yardımcısı olsun. Emek verenlerin, e, ge-, güzel geçebileceği, başarılı olabileceği bir sınav diliyorum size. E, ben elimden geldiğince bu sezon yanınızda olmaya çalıştım. Her zaman da yanınızdayım. İzmir'e yolunuz düşerse eğer ki, e, her zaman da beklerim. E, yani kalbim sizinle. E, ben sınava girmeyeceğim ama güzel haberlerinizi bekliyor olacağım. Zaten topluluk kısmında da, e, yine yarın, e, konuşuruz değerli dostlar. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Tekrardan yarınki sınavınızda ve pazar günü gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız efendim.